Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi konuşuyoruz? Evet. Bugün Jurassic World Dominion hakkında gene bir şeyler konuşacağız. Bu film hakkında bir inceleme videosu yaptım. Onu da izleyebilirsiniz kanalıma girip. Neyse, bugün film hakkında konuşacağız gene. Ve film gerçekten kötü bir film. Bakın yani. Belki izlediniz. Sizin düşüncelerinizi ne bilmiyorum ama tabii sevenler olmuştur belki. Ama büyük bir çoğunluk filmi sevmedi. Onlardan birisi de benim. Ya sevmememin sebebi film, nedir onun adı? Yani birazcık sıkıcı bir film yani. Hani şöyle diyor, babam diyor ki sürekli aynı konuları bahsediyorlar diyorlar. Hani tamam yeni dinozor gösteriyorsunuz ama hani o yeni dinozorların tasarımları biraz şeydi bana göre. Nedir onun adı? Beğenmedim tasarımları. Yani mesela örnek olarak Gigantosaurus vereyim. O tasarımını beğenmedim ve ben ne istedim biliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada şu an yazlıktayım yani, arkadan sesler de gelebilir. İstanbul'a dedim Mersin. Ama neyse, şimdi konumuza geçelim. Önce son bir şeyden daha bahsedeceğim. Hani ben inceleme videosunda demiştim ya size. Jurassic World Dominion'un o ilk 5 dakikasının çıkarılması doğru bir karar demiştim. Bu karardan vazgeçtim çünkü gerçekten filmin geri kalanından daha iyi. O prolog sahnesi gerçekten de. Neyse hadi bu konudan konuşmayacağız bugün. Bugün şu konudan konuşacağız. Biliyorsunuz ki filmin son sahnesinde bizim T-Rex ve yanında iki tane daha T-Rex görüyoruz. Ve internette şöyle diyorlar ki bu iki T-Rex bizim ikinci filmde gördüğümüz T-Rex'miş. T-Rex'lermiş. Adlarını biliyorum ama söyleyesim yok. Şöyle bir şey var ki diyorlar ki bu ikinci filmde gördüğümüz T-Rex'ler. Şimdi birazcık dikkatli baktım ben ve gerçekten de ikinci kafaları gerçekten de ikinci filmdekilere benziyor. Ama zaten Rex'in kafasının daha farklı durduğunu görebilirsiniz şuradan bakın. Rex'in kafası daha farklı duruyor ama evet gerçekten farklı duruyorlar. Ama hani bu sahne birazcık da karanlık olduğu için o yüzden benzetilmiş olabilir. Bu iki T-Rex olabilir mi? Şimdi o konuya geçeceğim. Benim düşüncem şöyle bir şey var. Hani Rex'inin çocukları olması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Neden mi? Arkadaşlar çünkü bakın bu T-Rex'ler yetişkin, anlıyorsunuz değil mi? Hani ikinci filmde bile yetişkindi bunlar. Yani ikinci film ne zaman geçtiğini biliyorsunuz. 1997'de geçiyor. Ve burada yıl 2022 ise yani mantık olarak şu iki T-Rex'in, yani ikinci filmdeki T-Rex'lerin çoktan ölmüş olması gerekmez mi mantık olarak? Hani geçtim.
Hani yani başka bir dinozorun öldürmesini geçtim. Hani dinozorlar da ömür olarak yaşayıp ölebiliyorlar. Ve öyle bir durum da olmuş olabilir. Ama benim de farklı bir düşüncem var. Çünkü gerçekten bunlar ikinci filmdeki T-Rex'lere benziyorlar. Kafataslarına baktığımızda. Gerçekten biraz benziyorlar. Ben bu fotoğrafı parlattım ama bir renk çıkaramadım. Yani şu Rex'in rengini görüyoruz. Kahverengi ama bunların ne renk olduğunu ben çıkaramadım. Hani sanki şu daha büyük gibi duruyor farkındaysanız. Hani ikisi de zaten biraz karanlık. Zaten sahne net de değil. Hani zaten net olmadığı için sahne. Bunların ikinci filmdeki T-Rex'ler mi yoksa Rex'in yavruları mı olduğu belli değil. Ama şuradaki T-Rex'imiz, evet. Tam sağ ve soldaki T-Rex'in, yani Rex'i ve şu iki T-Rex'in ortasındaki T-Rex'e baktığımızda biraz küçük görünüyor farkındaysanız. Fark ettiniz mi? Tabii o büyük de gözüküyor olabilir. Hani uzakta olduğu için de küçük gözüküyor olabilir. Hani o durumlara girmeyeceğim. Şu an yani bu konuda benim diyebileceğim de bir şey yok. Çünkü hiçbir şey kesin değil. Yani zaten bunların rengi bile net gözükmüyor. İkisi de kahverengi ise zaten diyeceğim bunların Rex'inin çocukları. Çünkü başka bir şey olmadı o zaman, anladınız mı? Hani Blue'nun yavrusu olduysa zaten Rex'in yavrusunun da olması lazım hani mantık olarak. Ama ben bu durumda bir şey çıkartamadım. Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.